Serkan Bey, bugün TOBFED olarak fuara katılım sağladınız. Fuarın da ilk günündeyiz. Bugünün konusu ve teması elektrikli araçlar. Sizler de elektrikli araçlarda bir hizmet veriyorsunuz. Bakım sonrası hizmet. Sizlerden bu konuyla ilgili değerlendirmenizi alalım.
Bugün EV Şarj'dayız. TOBFED olarak üyemiz Avera Voli fuarcılıkla organize ediyor bu fuarı. Bugünkü aslında ana temamız elektrikli araçların satış sonrası hizmetleri. Burada tabii ki öncelikle elektrikli araçlara müdahale edecek servislerin yetkin olması lazım. Çünkü tamamen her şey değişti. Elektrikli araca müdahale eden teknisyenlerin de bu konuda ciddi eğitimler alması gerekiyor. Öncelikle TS 12047 alan özel servislerin buna bağlı TSK 646 belgesini alıyor olması lazım. Bu çerçevede şu anda Türkiye'de 150'nin üzerinde servis K646 HYB belgesi TS'den almış durumda. Bu belgenin açılımı nedir? Bir servisin yetkinliği vardır. Elektrikli araçlara müdahale edebilir. Bununla ilgili ekipman ve donanıma uygunluğu veren bir yetki belgesidir. Ve bu yetki belgesinden sonra da çalışanların özellikle bu konuda mesleki yeterlik belgesi alması gerekiyor. Yani elektrikli araca müdahale edebilmesi için bu eğitimlerin tamamını almış olması lazım. Eğitimlerden sonra da mesleki yeterlik belgesi alıyor olması lazım. Bugüne kadar olan da OEM belgesi. OEM belgesi de aslında yetkili servislerin kendilerinin verdiği bir belge. Önemli tabii ki ama yasal olarak bir geçerliliği yok. Dolayısıyla aslında bugünkü en önemli konulardan biri elektrikli araçlar hayatımızda. Peki satış sonrası buna hazır mı? Peki çalışanlar buna hazır mı? Bununla ilgili hangi tedbirlerin acilen alınması gerekiyor? İlgili sivil toplum kuruluşlarının bir araya gelerek devletin de ilgili kurumlarının desteğiyle bir an önce çalışanları ve servisleri satış sonrasına hazırlamamız gerekiyor elektrikli araçlar dünyamızda.
Peki düzenlenen bu tip fuarların sektörünüze olan ekonomik olarak yansıması nasıl oluyor?
Çok değerli bu fuarlar. EV Charge ilk başladığında bu kadar büyük bir katılım yoktu ama bugün baktığınızda 200'ün üzerinde firma burada. Çok ciddi büyüyor. Bundan sonraki yıl daha da büyüyecek. Tabii bu dediğim gibi özellikle elektrikli araçların şu anda eğitimini veren bir İstanbul Ticaret Odası'nda böyle bir çalışma var. İki, Bursa'da Uludağ Üniversitesi'nin geliştirdiği bir çalışma var. 3, TS bununla ilgili çalışma yapıyor ve yine TOBFED'in üyesi olan Otomder Derneği bu konuda çok önemli, çok değerli bir iş yaptı. Simülatörle bugüne kadar 555 kişiye eğitim verdi Otomder bu konuda. Dolayısıyla hem Otomder hem TAYSAD, OSS, OYDER, ODD gibi önemli derneklerin, otomotiv satış sonrası derneklerinin aslında TOBFED'le bütünleşip bu süreci bir planlayıp bir stratejiyle ilerliyor olması gerekiyor.